Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber doğal afet oyunu oynayacağız. Evet, doğal afet oyununa girelim. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz bu arada. Hemen gidelim. Oo. Suya basmış valla. Uy, su basmış. O da hayatta kalanı helal olsun. Akabe! Hemen doğayım. Üf üf. Arkadaşlar maalesef bunun yazıyor, eksi yazıyor. Yok, yazmıyormuş. Bakalım. Oo, tepe uçtu. Tepe uçtu. Bakın kardeş, görüyor musun? <coughs> Tornado. Oo, bayağı bir çöktü. Bayağı bir çöktü. Bayağı bir çöktü. Şunu kaldıralım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yarın Specimen Zero'nun tanıtım hikayesini anlatacağız yani, konuşamadım. Specimen Zero'nun hikayesini anlatacağız yarınki videoda. Bir de belki bir ihtimal korku demişim. Bir Minecraft efsanesi tanıtacağız. Yani o Minecraft efsanesi aşağıdaki yorumlardan ya da aşağıdaki yorumlardan atabilirsiniz. Özgü bir şey olsun. Yani böyle farklı bir şey olsun arkadaşlar. Bilmem o bu şu.
Bunlar olsun arkadaşlar. Biz yokuz burada. Çünkü öldük az önce. Az önce öldük. Saçımı üşüdü ki televizyonda gözümü göremiyorum. <gasps> Wow. Bir an yarısı çöktü vallahi. Aşağı değil mi gene? Wow. Mani köşk. Bakalım. Arkadaşlar ben yemek yiyeceğim. Arkadaşlar ben televizyon izleyeceğim. İzlemek isteyenler varsa izlesin. Ben televizyon izleyeceğim. Sakın bunu da öğrenemem. Televizyon izliyorum. Evet. <laughs> Onu kim düşürdü lan beni? Kardeşim bir çıkayım ya. Allah Allah. Ne olacak? Elimize mi değecek? Flash taşkın. Yüksek. Yüksek mi? Koş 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 koş. Çekil çekil. En yükseğe çıkın. En yükseğe çıkın. Yüksek. Yüksek tepelere ev kurmasınlar. En yüksek burası. Evimiz çöküyor. Mahmut'tayız. Mahmut'tayız ölüyor. Mahmut'tayız. Mahmut'tayız. Balkonda kaldı. Mahmut'tayız. Mahmut'tayız. Balkonda çık. Mahmut'tayız oyunda çıktı. Kadınlar çıkın lan. Şu ev çökmez. Melek. Noob kardeşimiz. Noob kardeşimiz burada. Bro buradasın. Bu arada arkadaşlar 3 el oynayıp bitireceğiz. Yani 3 tane el. Baya. Bu arada bugün attığımız korku videosunda çok çok garip garip şeyler oldu. Biz bir araştırdık. Anahtar neredeymiş diye bir baktık. O videoyu da izleyebilirsiniz. Çok güzel bir video oldu. Korkunç bir yaratık çıktı karşımıza. Yani çok korkunçtu. Gökkuşağı. Yüzümü göremiyorum. Ben niye yüzümü göremiyorum? Acaba binsem mi ya? Üf. Şimdi deprem olursa nane yeriz. Açıkça söyleyeyim. Allah! Ben buna binmem. Ben buna hiç binmem. İn. Yeni gelene binerim. Tamam. Ben niye böyle ayakta kaldım bilmiyorum. 3 tane erkek oturuyoruz. Ben böyle kaldım. Arkadaki kardeşim böyle koşar.
Sallandırma, sallandırma. Üstteki ya sallandırma. <laughs> Bak şimdi bir söverim. Bir söverim. Kalkamazsın altından. Tutunamıyorum. Oh oh oh. Abi bu üstte kaldı. Yandık, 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 yandık. Allah bir şey yapamayız. Tutamıyoruz, tutamıyoruz zaten. Geliyor, geliyor. Makineye bozul. Makineye en üstte kaldırsın bizi. Mahmut'tayız, yandık. Yandık, yandık adam, yandık. Yazık. Lan aşağı iteceğim bize. Lan sen. Şu an artık ya sövüyor. No, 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 no. Lan no, no. No, no. Hayır, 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 hayır. Allah. Allah. Geberdik. Oğlum bina üzerimize yıkıldı. Ne binası üzerimize yıkılması? Biz değil lan. Değil. Sümükü böcek gibi yere yapmışık. 2-3 kişiyle beraber bam ne şu. Oğlum hiç kimse hayatta kalmadı galiba. Bu kim oğlum? Pro nerede Pro? Pro lazım bize. Bize Pro'nun dibi lazım. Allah hala bina sallanıyor. Oluyor oğlum, bina sallanıyor. Hala devam ediyoruz evet. Şu an ucunda ben dövüyorum. Bir sağa bir sola. Yandan yandan. 3 kişi. Ana onu altta gördüm. Şuradaydı. Son iki el kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım. Pro nerede ya? Pro bize lazım. Pro galiba oyuna çıkmış. Aa Player. Player. Player misin lan? Oo burası sen. En yukarıya çıkalım. En yukarı. Oğlum bu tankerler patlarsa gebeririz bu arada. Acaba şuraya. Bence buraya çık. Tutsam olsa direkt yukarı. Şey olsa diye binanın içine. Buradan inşallah. Kum fırtınası, kum fırtınası, kum fırtınası, kum fırtınası. Canım gitti, canım gitti, canım gitti. Kum fırtınası. Kum fırtınası, kum fırtınası. En diplere giden arkadaşlar. Kankalar içeride durun.
Dotke uçan nesne. Uçuyor. Lan! Lan! Ölecek miyiz? Ne yapıyor? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. <coughs> Bina çöküyor, bina çöküyor, bina çöküyor. Bina çöküyor, bina çöküyor. Ölmek istemiyorum ben. Ölmek istemiyorum. Hayır, yukarıdaki hep öldü. Ölmek istemiyorum. Üzerime çıktın. Bağırmak istiyorum. Ne bakıyorsun lan dik dik? <laughs> Allah Allah. Ne bakıyorsun dik dik, ayağım oynuyor burada. Evet. Arkadaşlar hemen geliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir şey oldu. Allah Allah Allah. Allah Allah. Ölecek, öleceğiz, öleceğiz. Öleceğiz. Öleceğiz, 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 öleceğiz. Burada gebereceğiz. Oo, bina komple yapılmış. Hadi bu kaç saat sürecek? Heh. Sonunda. Özgür zannettim lan bir an. Oo, bayağı bir uçmuş parçalar. Bayağı. Bayağı bir uçmuş aga. Spiderman. Kiko Melon. Jojo Melon. Bu da son turumuz arkadaşlar. Kıyı hızlı. En üstüne çıkmam bu arada ben şunun. Acaba ama deprem olsa nane yerim. O yüzden çıkmayacağım. Yukarıya çıkın diyor. Evet arkadaşımız. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz videoya. Hadi bakalım ne olacak. Sıra mı falan mı gelecek ya? Üf. Deprem mi? Direkt öldüm bu arada. Direkt. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada yorumlarda deprem yazanlara herkese like aç. Hem kanallarını takip edeceğim hem de kalp atacağım. Görüşürüz ve bay bay.